İyi akşamlar. QUAGR'ın günlük grafik. Ee, bir arkadaşım istemiş. Çok da güzel bir şey söylemiş. Bundan sonraki süreci yorumlar mısınız? Ben bundan sonraki süreci bilmem. Yani ben medyum değilim. E, medyumlar da bilmez. Yani o da yalan dolan bir şey de. Ee, ya teknik analizde çok yanlış anlaşılan bir durum var arkadaşlar. Teknik analiz bir kehanet yöntemi değil. Yani önce onu bir söyleyelim. Bir yöntem, evet, bir metot. Ona itirazım yok. Ee, ama hani bilemezsiniz hani hangi varlık ne. Şimdi burada basmış gaza gidiyor QUAGR'ın. Ben son videoyu nerede yaptım onu hatırlamıyorum. Bir bakayım ama bir Mart'ta yapmışım. Bayağı da olmuş. Mart bir neredeymişiz? Yani orada bir işte bir tepki varmış sekiz ortalama üstünde. Neyse. Ee, dediğim gibi yani bu bir e, metottur. Evet ama bir kehanet yöntemi değildir. Basmış gaza gidiyor. Çok da güzel bir şey söylemiş arkadaş. Demiş ki düşen piyasa çok iyi şey gösterdi, performans gösterdi. İşte yani kendisi söylemiş zaten. Demek ki bir alıcısı var. E, vazgeçmeyen bir piyasa var. Düşen piyasa falan anlamıyor. Bir şekilde benim de gördüğüm kadarıyla sekiz ortalamanın üstünde tutuyor. Ya, hani aşağıda binenler için yani sekiz ortalama benim en önemli e, anahtarım. Ben kendi adıma konuşuyorum. Yani herkes öyle kullanır. Bütün piyasa bunu böyle kullanır demiyorum. Bilmiyorum ama e, yani kendi şeyime, çıkarımım için e, sekiz ortalamanın üstünde kaldıkça e, tren gidiyor. Bakalım nereye gidecek bilmiyoruz ki biz de. Hani onun şeyi o, bileti o. E, sekiz ortalamanın üstü. E, kaldıkça kalınır. E, kırıldığı zaman ya isteğe bağlı tabii yani bu işler. Yani isteyen satar, isteyen der ki kardeş orada düzeltir, gene yukarı gider. Ben o kısmını bilemem. Ama yani bunu yakın zamanda e, Mart ayında e, veya işte Nisan başında alanlar için e, durum bu. Zaten çok da güzel karları var bana soruyorsanız. E, şu anda on sekizde sekiz ortalama. Biraz da uzaklaşmış tabii. Şimdi momentum çok yüksek. Yani burada R S I de tabii müthiş yüksektir. seksen dörttür. R S I seksen dört, seksen beş. Buralar doksan. Ee, daha üstü var mı? E, var. Gördük. Hiç görmedim değil. E, elbette ki daha üstlerini gördüm. doksanların üstü. doksan altı R S I'de okuduğumu hatırlarım, doksan yedi. Ama çok nadir olur. E, R S I seviyesi yükseldikçe ufak tefek kar satışları gelebilir. Bu tablo bize E, bunu gösteriyor. Zaten bugün gelmiş yani bir miktar mal satmışlar. Bak on sekiz elliye kadar sabah açılıştan sonra büyük ihtimal. Biraz piyasa satıcı olmuş. Şu kısımlarda R S I'nin ilk e, teması bakın. Şurada. on beş Nisan'da hemen e, on dört Nisan mumu hemen biraz satış. Ama yani karşılayan oldukça sekiz ortalamanın üstü sorun yok. İsteyen istediğini yapar. Ha şu, şu aklına gelen vardır. Yani işte efendim e, şey çok kopuk koşuyor tabii sekiz, üstel sekizden. Bu yüksek kar, yüksek getiri demek. Yüksek momentum demek.
E, çok kopunca satılır mı falan diye düşünen vardır. Yani yöntem olarak parça parça tabii işlem yapanlar olabilir. İşte çok koptu, bir miktar vereyim, e, biraz daha böyle. Ya da işte genelde piyasada şöyle de davranabiliyor. Yani belli bir yerden sonra risk almak istemiyor yatırımcı. Ana parasını veya bir kısmını güvence altına alıyor. Yani orada satış koyuyor falan. Bu yöntemler herkese göre değişken yani. Bunun doğrusu yok. Ha bunun en büyük şeyi şu. E, ne olursa olsun kendinizi koruyun. Yani doğrusu eğrisi yok ama e, tavsiyesi de budur. Kendinizi koruyun arkadaşlar. İçinde olanı harika hareket. Tekrar söylüyorum. Ama hani şimdi buradan e, almak e, tabii bir kar realizasyonu olabilir yani. O biraz tehlikeli. Yani ki risk kazanca değer mi değmez mi? O ayrı tartışılır. Dolar olarak bakalım. Oradan bir şey çıkartırız yukarı doğru. Ee, daha önce şimdi bunun arzı aşağı yukarı neredenmiş? Yani o gün tavan olmuş. bir dolardan aşağı yukarı bunu arz etmişler değil mi? Tabi bölünme de var arada da. Ee, şurada ikiye bölmüşler senedi. Ee, dolayısıyla bir dolardan arz etmişler. Dolar bazlı olarak bir otuz dörtte şu an. Tepeleri bir yetmiş bir seksen dolar olmuş. İşte bu hesaplanabilir mesela. Majör direnç. Daha önce malı boşalttıkları, dağıttıkları yer bir seksen civarı piyasanın. Dolayısıyla hani neye denk gelir? on beş desek. Ee, sekiz, on ikide öyle yapar. on beş, yirmi yedi civarları mesela yukarıda ben, bana göre dikkat edilmesi gereken, yani yirmi yedi bile değil hatta yirmi beş civarları böyle oraya yaklaşırken e, dikkat etmek lazım. Şu an tabii on dokuz seksen civarlarında, yani daha o kısma şey var, e, alan var önünde. E, buralar majör direnç. E, daha önce destekte bir kırk civarlarında oluşmuş. Yani bir direnç olur mu o destek? E, şurada oluşan destek ihtimal dahilinde tabii o da e, bir direnç olabilir. Yani ikiden yukarısı şurada bir fitilimiz var. Yani o ikiye çok yakın bir doksan sekiz. Oradan yukarısı dolar bazlı olarak yok. Yani burada da tabii R S I M A C D oldukça sıcak. Yani o yol haritasını dediğim gibi arkadaşıma yazan isteyen arkadaşa söylüyorum. Yol haritasını bilemiyorum arkadaşım. Ee, nereye gider bu işin sonu. Ama yöntem bellidir. sekiz ortalama en kısa vadenin anahtarıdır. Herkese iyi haftalar.